Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle kanalı tanıtacağım. Kanalda ne tür videolar olacak derseniz oyun videoları olacak. Zaten isminden de anlayacağınız gibi. Oyun videoları olacak ama değişik oyunlar olacak. Yani ne bileyim, keyif alabileceğimiz oyunlar olacak. GTA 5, Minecraft falan olmayacak ya da CSGO falan bunlar olmayacak. Tabii ki de bu oyunlarda zevk almıyor değiliz. Acayip zevk alıyorum ben tabii, oynuyorum ama farklı oyunlar oynadıkça onlardan da zevk almaya başlayacaksınız. Nasıl mı yani? Mesela farklılık da bir zevktir. Biraz farklı olacaksınız. Ben de bu kanalda büyüyeceğim ve herkesi farklı yapmaya çalışacağım. Hedefim bu. Alışılan oyunları artık bıraktıracağım yani. Artık daha değişik oyunlara yönelteceğim insanları. Yani daha mutlu olmaları için, yani daha zevk almaları için. Size de böyle videolar, sizlerle de böyle videolar çekeceğim arkadaşlar. İşte kanal böyle. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Bu tanıtım videosuydu. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olursanız asla pişman olmayacaksınız. Hoşçakalın.